O bilir T V'den herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda fen bilimleri derslerine devam ediyoruz. altıncı üniteden arkadaşlar besin zinciri ve enerji akışı konusunu işleyeceğiz. Şimdi konu anlatımına başlıyoruz. Öncelikle arkadaşlar ekranımızdaki resimleri inceliyoruz. Koşan bir at görüyorum, basketbol oynayan gençler görüyorum ve uçan bir kuş görüyorum. Bu canlılar bu aktiviteleri gerçekleştirebilmesi için neye ihtiyaç duyar? Enerjiye ihtiyaç duyar. Aslında şöyle de diyebiliriz. Bütün canlılar yaşamsal faaliyetlerini gerçekleştirebilmeleri için arkadaşlar neye ihtiyaç duyar? Enerjiye ihtiyaç duyar. Peki ihtiyaç duyulan enerjiyi nereden karşılarlar arkadaşlar? Bazı canlılar ihtiyaç duyulan enerjiyi besinlerden karşılar. Bazı canlılar da ihtiyaç duyulan enerjiyi fotosentez yoluyla doğrudan üretir arkadaşlar. İşte burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Fotosentez yoluyla üretilen enerjinin bir kısmını canlı kullanır, bir kısmını da besine depo eder. Besine depo edilen enerjiyi arkadaşlar besin zinciri yoluyla diğer canlılar vücutlarına alırlar. Besin zinciri yoluyla ne demek? Yani diğer canlılar besini yiyerek arkadaşlar enerjiyi vücutlarına almış olur. Besin zinciri konusunu arkadaşlar ileriki slaytlarda sizlere anlatacağım. Daha iyi anlayacaksınız. Beslenme türlerine göre canlılar arkadaşlar üç grupta toplayacağız. Üretici canlı, tüketici canlı ve ayrıştırıcı canlı. Kendi besinini kendisi oluşturan canlılar üretici canlıdır. Kendi besinini kendisi üretemeyen canlılar da tüketici canlıdır. Peki ayrıştırıcı canlı nedir arkadaşlar? Ya da çürükçül canlı nedir? Üretici canlı ve tüketici canlının oluşturduğu organik atıkları veya üretici canlı, tüketici canlı öldüğünde bunları arkadaşlar parçalayıp, minerallere kadar parçalayıp, ayrıştırıp, toprağa karıştıran canlılarda biz ayrıştırıcı canlı veya çürükçül canlı olarak ne yapıyoruz? İsimlendiriyoruz. Bunların örnekleri arkadaşlar burada verilmiş. İşte üretici canlıya yeşil bitkileri vermişler. Tüketici canlıya hayvanları vermişler. İşte burada baktığımız zaman da ayrıştırıcı canlılara da e, şapkalı mantarları örnek göstermişler. Biz bunları arkadaşlar ayrıntılı bir şekilde işleyeceğim, işlediğimiz zaman örneklerin biraz daha çoğaldığını göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi ilk olarak üretici canlıdan başlayalım.
Üretici canlılar arkadaşlar fotosentez yoluyla kendi besinlerini kendisini oluşturan canlılardır. Peki fotosentezi nasıl sağlarlar? Üretici canlıların vücutlarında arkadaşlar şöyle bir kalemimi açayım önce. Klorofil molekülü bulunur arkadaşlar. Klorofil molekülü arkadaşlar üretici canlılarda iki tane önemli görevi vardır. Bunlardan birincisi güneşten gelen güneşten gelen ışık enerjisini gelen ışık enerjisini neye dönüştürür arkadaşlar? Kimyasal enerjiye dönüştürür. Böyle bir görevi var. En önemli görevi de zaten budur. Aynı zamanda ee, bulunduğu canlıya da yeşil rengini verir. Bakın burada bütün fotosentetik canlılar var. Buradaki bütün fotosentetik canlılar yeşil renkli. Neden? Çünkü yapılarında klorofil molekülü bulunuyor. Peki fotosentezi nasıl sağlıyor bunu? Diyelim ki örnek verelim. Yeşil bir bitkiden örnek gidiyorum. Yeşil bitki arkadaşlar kökleriyle topraktan su molekülünü alır. Yapraklarıyla havadan karbondioksit alır. Güneşten ışık enerjisini alır. E diyorum, bunun enerji olduğunu bilin arkadaşlar. Daha sonra yapısındaki klorofil molekülü ne yapacaktır arkadaşlar? Işık enerjisini neye dönüştürecek? Kimyasal enerjiye dönüştürecek. Kimyasal enerjiye dönüştürdü. Ve ne oluştu arkadaşlar? Besin ve oksijen oluşur. İşte kendi besinini bu şekilde ne yapmış oldu arkadaşlar? Üretici canlı oluşturmuş oldu. Yani yeşil bitki oluşturmuş oldu. Besinin bir kısmını kullanacak, bir kısmını da depo edecek arkadaşlar. Şimdi burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Klorofil molekülü ışık enerjisini neye dönüştürdü? Kimyasal enerjiye dönüştürdü. Yani ışık enerjisi olmazsa kimyasal enerji olmaz. Kimyasal enerji olmazsa besin oluşmaz arkadaşlar. Neden? Çünkü kimyasal enerji karbondioksit ve suyun kimyasal tepkimeye girmesini sağlıyor.
Ve böylece besin ve oksijen oluşuyor. Oksijeni yapraklardan dışarı atıyor. Besinin bir kısmını kullanıyor. Bir kısmını da diğer canlılar için depo ediyor. Üretici canlının görevi bu şekilde tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Örneklerine bakalım şimdi. Yeşil bir bitki var. Siyanobakteriler var arkadaşlar. Bunlar mikroskobik canlılardır. Ve algler var. Bunlar da yine arkadaşlar gördüğünüz gibi yapılarında klorofil taşıdıkları için fotosentetik canlı grubunda yer alır diyoruz. Evet. Devam edelim şimdi. Üreticiler bu şekildeydi. Fotosentez konusunda daha detaylı bir şekilde buna anlatacağız. Tüketici grubuna bakalım şimdi. Tüketiciler arkadaşlar kendi besinlerini kendisi üretemeyen, besinleri dışarıdan hazır alan canlılardır. Biz bu canlılara tüketici canlı olarak isimlendiriyoruz. Üç grupta ayırıyoruz. Bunlardan birincisi otçullar, ikincisi etçiller, üçüncüsü hepçiller arkadaşlar. Otçullar üretici canlılarla beslenenler, yani bitkilerle beslenen, yani otla beslenen canlılar. Etçiller otçullarla beslenen canlılar, yani sadece et ile beslenen canlılardır. Hepçiller hem et hem otla, yani hem e, otçullarla hem de üretici canlılarla beslenen canlılardır arkadaşlar. Hepçiller. Hem etle beslenecek hem de otla beslenecek. Otçulların örnekleri koyun, inek, eşek verilebilir. Bunlar sadece bitkilerle beslenirler. Üretici canlılarla beslenirler. E, etçillere baktığımız zaman kaplanlar, yırtıcı hayvanlar örnek gösterebiliriz. Biliriz. Kaplanlar, aslan, kurt, çakal, daha sonra timsah, daha sonra baktığımız zaman e, kartal, şahin, doğan, akbaba gibi canlıları etçiller grubuna toplayabiliriz. Ama burada arkadaşlar örneklerde yanlışlık yapılmış. Köpeği de ne eklemişler arkadaşlar? Etçil grubuna etki, eklemişler. Aslında köpek hepçil grubundadır. Yani köpek hem üretici canlılarla beslenir hem de arkadaşlar e, otçullarla beslenir. Yani hem otla beslenir hem de etle beslenir. O yüzden arkadaşlar köpek hepçil bir canlı olduğunu söylüyoruz. Yanlışlık yapılmış, o yüzden çiziyoruz. Hepçil canlılarda arkadaşlar ayı, maymun, insan, işte kedi, köpek, daha sonra horoz, tavuk gibi canlı grupların da biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Hepçil canlı grubunda olduğunu söylüyoruz. Ayrıştırıcı canlılara bakalım şimdi. Çürükçül canlılar. Neydi arkadaşlar? Üreticiler veya e, tüketicilerin oluşturduğu organik atıkları veya üretici canlılar öldüğünde, tüketici canlılar öldüğünde bunlar arkadaşlar tamamen minerallerine kadar parçalıyor, ayrıştırıyor ve toprağa karıştırıyor.
Bu canlı grubuna biz ne diyeceğiz? Ayrıştırıcı canlı grubu ismini vereceğiz. Örneklerimiz var. Şapkalı mantarlar ve bazı bakterileri örnek gösterebiliriz. Bütün bakteriler tabii ki de ayrıştırıcı canlı değildir. Çürükçül bakteriler var arkadaşlar. Saprofit bakteriler var. Biz o bakteriler ayrıştırıcı bakteri grubunda olduğunu söylüyoruz. Şimdi besin zincirine bakalım. Besin zincirinin arkadaşlar öncelikle tanımıyla başlamamız gerekiyor. Besin zinciri nedir? Şimdi cansızdan canlıya veya canlıdan canlıya madde ve enerji aktarımına biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Besin zinciri ismini vereceğiz. Tekrar söylüyorum, bu önemli arkadaşlar. Cansızdan canlıya veya canlıdan canlıya madde ve enerji aktarımına ne diyormuşuz biz arkadaşlar? Besin zinciri ismini veriyormuşuz. Şimdi bakın burada bir besin zinciri görüyorsunuz. Üretici canlı havadan karbondioksit alır. Güneşten ışık enerjisini alır. Topraktan suyu alır. Bakın bütün cansız varlıklardan ne yaptı arkadaşlar? Madde ve enerji aktarıldı canlı varlığa. Daha sonra otçul canlı üretici canlıyı yer. Üretici canlıyı yediği anda canlıdan canlıya ne aktarıldı arkadaşlar? Madde ve enerji aktarıldı. İşte biz bu olaya ne diyeceğiz? Besin zinciri ismini vereceğiz. Besin zinciri daima arkadaşlar üretici canlıyla başlar. Bunu unutmuyorsunuz ve besin zincirinin her basamağında ayrıştırıcı canlı bulunur. Bakın arkadaşlar, ayrıştırıcı canlı şapkalı mantar bütün basamaklarda olduğunu görebiliyorsunuz. Hepsini parçalayabiliyor gördüğünüz gibi. Parçalayıp, ayrıştırıp, minerallere kadar ayrıştırıp toprağa karıştırabiliyor. İşte bu besin zinciri oluşuyor. Besin zincirinde arkadaşlar dikkat etmemiz gereken olay, bir canlı birden fazla besin zincirinde bulunabilir. Çünkü bazı canlılar farklı farklı canlılarla beslenebiliyor arkadaşlar. O yüzden bir canlı farklı besin zincirinde bulunabiliyor. Çok sayıda besin zincirinde bulunabiliyorlar. Bu da besin zincirlerinin iç içe girmesine neden oluyor. İşte iç içe girip ağ şeklini almasına neden oluyor. İşte biz bu ağa ne diyeceğiz arkadaşlar? Besin ağı ismini vereceğiz. Besin ağı nasıl oluşur? Bazı canlıların farklı farklı canlılarla beslenmesiyle oluşur. Neden? Çünkü arkadaşlar bazı canlılar birden fazla e, besin zincirine dahil olabiliyor. O yüzden bir ağ oluşuyor. Bu ağda biz ne diyoruz? Besin ağı ismini veriyoruz. Ekolojik piramide bakalım şimdi arkadaşlar. Ekolojik piramit nedir? Öncelikle bunu öğrenelim. Ekolojik piramide biz besin piramidi olarak da isimlendiriyoruz. Canlılar arasında besin ve enerji akışını gösteren şemaya biz ne diyoruz arkadaşlar? Besin piramidi veya ekolojik piramit olarak isimlendiriyoruz. Şimdi besin piramidini şematize ettiğimizde arkadaşlar bakın şu şemayı elde ediyoruz. Bu şemayı biraz incelediğimizde en alt tabakasında üretici canlıların olduğunu söylüyorum. Hemen onun üstünde birinci tüketici canlı, hemen onun üstünde ikinci tüketici canlı, hemen onun üstünde ise üçüncü tüketici canlı var. Bakın ayrıştırıcı canlılar bütün basamaklarda olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Üretici canlıların en altta olmasının sebebi canlı sayısının fazla olmasıdır. Üçüncü tüketici canlıyla üretici canlıları karşılaştırdığımda, canlı sayısı bakımından karşılaştırdığımda en az canlıya üçüncü tüketici canlı sahip, en fazla canlıya üretici canlılar sahip olduğunu söyleyebiliriz. Biz bunları beslenme şekillerine göre gösterdiğimizde üçüncü tüketici canlılara hepçil canlı olarak isimlendireceğiz. İkinci tüketici canlılar etçiller, birinci tüketici canlılar da otçullardır. Besin piramidinde basamaktan basamağa geçerken arkadaşlar bazı olaylar gerçekleşiyor. Şimdi biz bu olayları inceleyeceğiz. Yani üreticiden birinci tüketiciye geçerken ya da birinci tüketiciden ikinci tüketiciye geçerken ya da ikinciden üçüncüye geçerken bazı olaylar gerçekleşiyor. Şimdi biz bu olayları sizlerle beraber inceleyeceğiz. Şimdi kısacası aşağıdan yukarıya doğru giderken neler gerçekleşiyormuş onları öğrenelim. Birincisi arkadaşlar, aktarılan enerji miktarı aşağıdan yukarıya doğru gidildikçe azalır. Bunu şu resim üzerinde anlatmak istiyorum size. Üretici canlı arkadaşlar e, fotosentez yoluyla enerjiyi oluşturur. Enerjinin bir kısmını kullanır. Ne kadarlık bir kısmını kullanır? yüzde doksanlık bir kısmını kullanır arkadaşlar. yüzde onluk kısmını da besine depo eder. Otçul canlı üretici canlıyı yediğinde yüzde onluk enerjiyi vücuduna alır. Bu da aldığı enerjinin yüzde doksanını kullanıp yüzde onunu depo eder.
Fare tırtılı yediğinde arkadaşlar depo ettiği enerjiyi, yüzde onluk enerjiyi fare alır arkadaşlar. Fare de o aldığı enerjinin yüzde doksanını kullanır, yüzde onunu depo eder. Tilki de arkadaşlar ne yapacaktır? Fareye yiyecektir. Fareye yediğinde o yüzde onluk enerjiyi vücuduna alır. Yine tilki de yüzde aldığı enerjinin yüzde doksanını kullanır, yüzde onunu depo eder. Tilki de bir canlı yerse arkadaşlar yine o da aynı şekilde yüzde onluk enerjinin yüzde doksanını kullanacak, yüzde onunu depo edecek. Ve bu döngü bu şekilde devam eder. Bakın her seferde enerji miktarı ne yapıyor arkadaşlar? Azalıyor. Bu aslında arkadaşlar biraz kafa karıştırıcı. Bunu sayısal rakam olarak gösterirsek daha net anlayacaksınız. Mesela diyelim ki üretici canlı arkadaşlar güneşten aldığı enerji ile fotosentez yoluyla bin jüllük bir enerji oluşturdu. Bu bin jüllük enerjinin dokuz yüz jülünü üretici canlı kullanır. yüz jülünü ise birinci tüketiciye aktarır. Birinci tüketici arkadaşlar bu yüz jülün doksanını kendisi kullanır. on jülünü ikinci tüketiciye aktarır. İkinci tüketici de bu on jülün dokuzunu kendisi kullanır. bir jülünü ne yapacaktır arkadaşlar? Üçüncü tüketici canlıya aktaracaktır. Bakın aktarılan enerjiler burada baktığımız zaman yüz, e, binden yüze, yüzden ona, ondan bire düştü gördüğünüz gibi. Ve enerji miktarı gitgide ne yaptı arkadaşlar? Azaldı. bin jülle başladık, bir jül ile bitirdik arkadaşlar. Ve aktarılan enerji gördüğünüz, gördüğünüz üzere her seferinde yüzde doksan oranında azaldı. O yüzden ne diyoruz? Aşağıdan yukarı doğru gidildikçe, basamak değiştirdikçe arkadaşlar aktarılan enerji miktarı azalacaktır. İkinci olarak baktığımız zaman canlı sayısı ve türü aşağıdan yukarı doğru gidildikçe azalır arkadaşlar. Bunu zaten tablodan da yani şemadan da görebiliyoruz. Kapladığı alan bakın çok fazla, kapladığı alan bakın çok az. Neden? Çünkü üretici canlının sayısı ve türü arkadaşlar daha fazla. O yüzden aşağıdan yukarı doğru gidildikçe canlı türü ve sayısı azalacaktır diyoruz.
Hemen şurayı bir silmem gerekiyor arkadaşlar. Net görebilmeniz için. Şurayı silelim arkadaşlar. Daha net görün. Evet. Kalemimizi alalım yine. Canlı vücuduna biriken atık maddeler vardır. Bu atık maddeler arkadaşlar her basamakta artar arkadaşlar. Yukarı, aşağıdan yukarı doğru gidildikçe her basamakta ne yapacaktır? Canlının vücudunda biriken atık madde miktarı artacaktır. Bunu şu resim üzerinde anlatmak istiyorum size. Bakın burada bir plankton canlı var. Burada bir balık var. Burada bir ne var arkadaşlar? Martı var. Şurası tam olarak görünmüyor ama bu bir martı. Şimdi balık arkadaş, bu üç canlı da vücutlarında metabolizma olayları gerçekleştiriyor. Ve bu metabolizma olayları sonucunda vücutlarında atık ürünler oluşuyor. Şimdi balık planktonu yedi arkadaşlar. Balık planktonu yediğinde balık vücuduna aynı zamanda planktonla beraber neyi alacaktır? Atık maddeler alacaktır. Atık maddeleri aldı. Balıkta hem kendi oluşturduğu atık var hem de planktonun oluşturduğu atık var. Ve ne oldu arkadaşlar? Atık madde balıkta arttı. Şimdi martı balığı yedi. E, ne yapıyor arkadaşlar? Balıktan martıya hem planktonun atığı geçti, hem balığın atığı geçti, hem de martının metabolizma sonucunda oluşturduğu atık madde var. Peki ne oldu arkadaşlar? Balıkta martıya planktonun, balığın atık maddeleri de geçtiği için atık madde miktarı ne yaptı? Artmış oldu. Ve bakın aşağıdan yukarı doğru gidildikçe atık madde miktarı bu şekilde artıyor diyoruz. Canlılarda arkadaşlar biyolojik malzeme üretimi aşağıdan yukarı doğru gidildikçe azalır ya da biyokütle arkadaşlar aşağıdan yukarı doğru gidildikçe azalır. Peki neden azalır? Çünkü aşağıdan yukarı doğru gidildikçe canlı tür ve sayısı azaldığı için canlının oluşturduğu biyolojik malzeme de biyokütle de azalacaktır. Mesela organik atık, mesela dışkı düşünelim. Üçüncü tüketici canlının oluşturduğu organik atık mı, yani biyolojik malzeme mi arkadaşlar daha fazladır, yoksa birinci tüketici canlı mı? Şimdi birinci tüketici canlının canlıların sayısı daha fazla olduğu için o yüzden ne diyeceğiz? Birinci tüketici canlıların oluşturduğu biyolojik malzeme daha fazladır diyeceğiz. O yüzden aşağıdan yukarı doğru gidildikçe biyolojik malzeme veya biyokütle azalacaktır diyoruz.
Bu da önemli arkadaşlar. Aşağıdan yukarı doğru gidildikçe canlı büyüklüğü artar. Yani üçüncü tüketicilerin boyutu ile üreticilerin boyutunu karşılaştırdığımda üçüncü tüketicilerin boyutu daha büyüktür diyoruz. Evet. Bu olaylar arkadaşlar L G S'de kesin olarak soru olarak karşınıza çıkar. O yüzden kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar konuyu bir pekiştirmek için soru çözümlerine bakalım. İki tane önemli sorumuz var. L G S'ye yönelik sorular ve zorlayıcı sorular arkadaşlar. Şimdi bu sorulara bakalım. Bir besin zincirinde herhangi bir canlının sayısında değişim olduğunda besin zincirindeki tüm canlıları değişiminde etkilenir diyor. Şekildeki örnek olarak bir besin ağı verilmiş. Bu besin ağında kurbağanın sayısı arttığı biliniyor. Biz kurbağanın sayısını artırıyoruz arkadaşlar. Bu artışın sebebi hangisi olamaz? Şimdi kurbağanın sayısının artmasının iki nedeni var. Birincisi, kurbağa ile beslenen canlının sayısının azalmasıdır. Yani avcısının sayısının azalması. İkincisi, kurbağanın besini olan hayvanın sayısının artmasıdır. Yani e, avcı olan kurbağayı artırmak istiyorsam besinini artırmam gerekiyor. O yüzden burada arkadaşlar baykuşun sayısının azalması, bakın kurbağa ile beslenir. Avcısını azaltırsan kurbağa artar. Yılan yine kurbağayla beslenir. Avcısını azaltırsan kurbağanın sayısı artar. O yüzden bunların ikisi de kurbağanın artmasına neden olur. Sayısının artmasına neden olur. Bakın besinini artırırsanız kurbağa da artar. Çekirge kurbağa, kurbağa çekirgeyle beslenir. Çekirge sayısı artarsa kurbağa sayısı artar. O yüzden bunlar etkiler. Burada arkadaşlar tilki ile kurbağa arasında bir bağlantı yoktur. Çünkü tilkinin e, yemeği, avı kimdir arkadaşlar? Tavşan. Tavşan, eğer tilkiyi artırırsanız tavşan sayısı azalır. Eğer tilkiyi azaltırsanız tavşan sayısı artar. Tavşan da kurbağayı etkilemez. O yüzden arkadaşlar burada etkilemeyen şık tilkinin sayısının artmasıdır. Cevap D şıkkı olacaktır. İkinci zorlayıcı sorumuza bakalım arkadaşlar. Burada bilgi verilmiş. Ekolojik piramitle ilgili bilgi verilmiş. Yukarıdaki grafikte bir besin zincirindeki canlıların yaşadıkları ortamdaki birey sayıları verilmiştir. Grafiğe göre verilen ifadelerin hangisi söylenemez diyor.
Şimdi önemli bir soru olduğu için arkadaşlar o yüzden iyi dinlemenizi istiyorum. Çünkü L G S'de böyle bir soru çıkabilir. Şimdi bakın arkadaşlar, burada bilgiye baktığımız zaman ne diyor? Ekolojik piramitte aşağıda yukarıya doğru gidildikçe canlı tür bir birey sayısı azalır diyor. Yani ne demiştik biz? Aşağıdan yukarı doğru gidildikçe canlı türü ve sayısı azalıyor. Şimdi en fazla burada K canlısı bulunursa K canlısına biz ne diyebiliriz arkadaşlar? Üretici canlı diyebiliriz. En az burada L canlısı bulunuyorsa buna da biz ne diyebiliriz? Üçüncü tüketici canlı diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bakalım. Besin zincirinde ilk halkası K canlısı olabilir. Şimdi besin zincirinde biz ne demiştik arkadaşlar? Ee, en ilk halka üretici canlıdır. Yani besin zinciri üretici canlıyla başlar. E, K canlısı sayısı çok fazla olduğu için üretici canlı olabilir. O zaman besin zincirinin ilk halkası K canlısı olabilir arkadaşlar. A şıkkını söyleyebilirim. M canlısı birinci derecede tüketici olabilir. Grafiğe göre arkadaşlar ikinci canlı sayısı en fazla olan M'dir. E, K canlısı üretici canlı dersem M canlısına ise birinci tüketici canlı diyebilirim. O yüzden bu da olabilir. Bakın güneşten gelen enerji ile besin üreten canlı ne olabilir diyor. Bu arkadaşlar üretici canlıdır. Üretici canlılar fotosentez yapar. Bu olay fotosentezdir. Üretici canlı ne olamaz? Neden ne olamaz arkadaşlar? Çünkü sayısı diğerlerinden daha fazla değil. K üretici canlı olabilir ama ne üretici canlı olamaz. Kendi besinini kendisi üretemez. O yüzden burada söylenemez olan şık C şıkkı olacaktır diyoruz. D şıkkına da bakalım. L M N canlılar, canlıları besinleri dışarıdan hazır olarak alır. Evet, birinci tüketici, üçüncü tüketici ve ikinci tüketici olduğu için arkadaşlar besinlerini dışarıdan hazır olarak alırlar. O yüzden D şıkkı da doğrudur diyoruz. Arkadaşlar dersimiz buraya kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.